Gençler merhaba. Bugün lamba parlaklığını konuşuyoruz. Lambaların parlaklığı nelere bağlıdır bunu konuşacağız. Bu lambaların parlaklığı deneme sınavlarında çok sık çıkar. ÖSYM'nin sorularında çok sık çıkar. En çok elektrik devreleriyle ilgili en çok çıkmış soru lamba parlaklığı sorusudur aslında. Şimdi bir lambanın parlaklığı nelere bağlı hemen konuşalım. Bir lambanın parlaklığı lambanın gücüne bağlıdır. Güç dediğimiz şey P eşittir I çarpı V ile bulunur. Buradaki V yerine I çarpı R yazarsanız gücünüz I kare çarpı R olur. I yerine V bölü R yazarsanız da V kare bölü R olur. Yani güç dediğimiz şey ya V kare bölü R ya da I kare çarpı R ile bulunuyor. Şimdi ben I kare çarpı R ya da V kare bölü R ile bulunuyor dedik. Bize sorularda genelde lambaları özdeş verir. Özdeş verirse dirençleri aynı olur. Dirençleri aynı ise biz diyeceğiz ki I'si yani akımı fazla olan lambanın gücü fazladır. Dolayısıyla daha parlak yanar. Voltajı fazla olan lambanın da gücü fazladır. Yine daha parlak yanar. Yani ya akımı bulacağız, akımı kıyaslayacağız ya da voltajı bulacağız, voltajı kıyaslayacağız ve lambanın parlaklığı hakkında fikir sahibi olacağız. Bir devrede potansiyel farkı yani voltajı paylaştırmak nasıl yapılıyor onu konuşalım. Birinci kuralımız şu: paralel bağlı bütün dirençlerin potansiyel farkları birbirine eşittir. Kaç tane paralel bağlı direnciniz olursa olsun bunların hepsinin potansiyel farkı direncin büyüklüğüne de bağlı olmaksızın hepsinin voltajları birbirine eşittir. Birinci kuralımız bu. Eğer seri bağlı dirençleriniz varsa bunların akımları aynı olacağından potansiyel farkları yani voltajları dirençlerin büyüklüğü ile doğru orantılı olarak paylaşılır. Örneğin diyelim ki bir tane direnciniz var. Hemen yanında bir direnciniz daha var. Seri bağlılar. Bunun direnci R, bunun direnci de 2R ise siz bunun potansiyel farkını şöyle paylaştırıyorsunuz. Diyelim ki burada 1V'niz var ya, bu 1V'yi dirençlerle direkt doğru orantılı paylaştırıyorsunuz. Buna değer verebilirsiniz. İsterseniz buna 30 volt verin. 30 sayısı 2'ye, 5'e, 6'ya, 3'e hepsine bölünebildiği için 30 volt vermek mantıklı. Buraya 30 volt verseniz bunu direkt doğru orantılı paylaştıracaksınız. 1R var elinizde, bir de 2R'lik direnciniz var. 3'e böleceğim 30'u, 10 volt buna, 20 volt buna düşer diyorsunuz. Bunu ne zaman böyle doğru orantılı paylaştırıyorsunuz? Eğer sizin dirençleriniz seri bağlıysa. Şimdi hemen örneklerine geçelim. Diyelim ki burada bir devremiz var ve bu devrede iki tanesi seri, bir tanesi de onlara paralel bağlı. Bunların potansiyel farklarını paylaştırıyorum. Buraya 30 volt veriyorum. Burası 30 volt ise buna paralel bağlı olan Z de 30 volttur. X ile Y'nin toplamı da 30 volttur. Yani Z'nin potansiyel farkı 30 volt. Bu dirençler özdeş ise, lambalar özdeş ise buranın potansiyel farkı ile buranınki eşit olacak. Çünkü Dirençleri aynı. O zaman voltajımız da 30 volt ise bunlar 15 15 paylaşacaklar. X'in potansiyel farkı 15 volt, Y'ninki de 15 volt deriz. Şimdi ikinci devreye geçtiğimizde de şöyle yapıyoruz. Şimdi burada bakıyoruz ki şu arkadaş V ise burası da V kadardır. Buranın toplamı V kadardır. Ben buraya yine 30 volt diyorum. Z tek başına 30 volt olur. Çünkü Z dediğimiz şey pile direkt paralel bağlı. Burasının ise toplamı 30 volt olacak. Bunlar bu toplamı ise dirençlerinin büyüklüğüyle doğru orantılı paylaşacaklar. Buranın direncini bulmamız lazım. Buranın direncini bulurken burada bir tane direnciniz var. Ona R desem burada iki tane direncim var. R ile R paralel bağlılar. Eşdeğer dirençleri R bölü 2 olur diyeceğiz. Burası eşdeğer direnci R kadar. Şuranın eşdeğer direnci ise R bölü 2 kadar. Bunlar voltajı doğru orantılı paylaşacakları için burası voltajdan bir pay alırsa burası voltajdan 1 bölü 2 pay alacak. Ben bunu şöyle de diyebilirim isterseniz. R bölü 2'ye 1 pay alırsa R dediğim 2 pay alır. Yani buna 1K volt düşerse buna 2K düşer. Toplamı 3K yapar. O da 30'a eşit olduğu için 3K eşittir 30 ise K dediğiniz şey 10 yapar. Yani buraya 10 volt düşerse buraya 20 volt düşer. Burası 10 volt dediğim şey bu ikisinin toplam voltajıdır. Paralel bağlılarda toplam voltaj bir tanesine eşittir. Yani bura V ise bura V ise toplamı da V'dir. Dolayısıyla siz toplamını 10 volt bulduysanız her biri de 10 volttur. Dolayısıyla T'nin potansiyeli tek başına 10 volt, Y'nin de potansiyeli 10 volttur. Eğer size soru şunu sormuşsa, bu devre bu halden bu hale geliyor, lambaların parlaklığı nasıl değişmiş dese, X'in potansiyel farkı arttığı için 15'ten 20'ye artar parlaklığı diyeceğiz. Y'ninki 15'miş, yeni durumda 10 volt olmuş, parlaklığı azalır. Z'ninki ise değişmez deriz. Mesela bir de şu örneğimize bakarsak buradaki potansiyel farkları da dağıtalım desem hemen şöyle yapıyoruz. Pilin potansiyel farkına 30 volt desem buranın toplamı 30 volt olacak. Ancak bunlar bu toplamı kendi içinde paylaşacaklar. Burası ile şu kısım birbirine seri. Bunların eşdeğer dirençlerini bulmam lazım. Bu arkadaşların toplam eşdeğer direncini şöyle buluruz. Burada 2R varsa burası da R kadar ise 2R ile R'ninki çarpımları bölü toplamlarından 2R bölü 3 yapar. Buraya 2R bölü 3 yapıyorum. Şurada tek başına duran bir tane R var. Şimdi doğru orantılı paylaştıracağız ya, bu bölü 3'ten de kurtulmak istiyorum ya. Ben direkt şunu 3 ile çarparak 2 olur desem bunu da 3 ile çarparak 3 olur derim. Yani bu voltajdan 2K alırsa burası 3K alır. Toplamda elimde 5K var. Bu 5K'yı 30'a eşitlersem K dediğim şey 6 olur.
Yani şu demek, burası 12 volt olursa şu arkadaş 18 volt olur. Ve bu 12 volt ise buradaki X ile Y'nin toplamı da 12 volt, Z de 12 volt. Çünkü bunlar birbirine paralel bağlılar. Bu 12 voltu bunlar paylaşacaklar, eşit paylaşacaklar. 6 volt, 6 volt. Z tek başına 12 volt. Buradaki T ise tek başına 18 volt yapar diyoruz. Bunların voltajlarını da bu şekilde buluyoruz. Parlaklıklarını da bu voltaja bakarak yorum yapıyoruz. Mesela T'nin parlaklığı en fazla, X ile Y'nin parlaklıkları eşit, Z de bunlardan büyük deriz. Burada şöyle bir detay var. Mesela Y'nin voltajı Z'ninkinin yarısı ya da Z bunun iki katı ya. Parlaklığı iki kat değil, karesiyle orantılı, çünkü V kare bölü R ile orantılıydı parlaklık güçle. Voltajın karesi size parlaklığı hakkında fikir verecek. Z'nin voltajı Y'ninkinin iki katı olduğu için parlaklığı da 4 katıdır dersiniz. Bir de lambalı sorularda bu pillerin tükenme sürelerini de sorabiliyor. Şimdi bir pilin tükenme süresi ondan çekilen akıma bağlı. Pil dediğiniz şey bir akım deposu gibi düşünün. Mesela powerbanklerde falan akım depoladığı akım miktarı yazar. 6000 mAh miliamper saat. Bu 6000 miliamper saat olandan siz 1000 1000 1000 diye akım çekerseniz uzun süre dayanıyorsa, 2000 2000 2000 akım çekerseniz daha kısa sürede bu bitecektir. O yüzden sizin bir pilden çektiğiniz akım miktarı o pilin tükenme süresini etkileyecektir. Ne kadar çok akım çekerseniz o kadar hızlı tükenecektir. O yüzden bir pilin tükenme süresi pilden çekilen akım ile ters orantılıdır. Şimdi pilden çekilen akım miktarını bulabilmemiz için devreden geçen akım miktarını bulacaksınız. Devreden geçen akım miktarını buldunuz ya, eğer bir ise tek bir piliniz varsa demek ki o pilden i kadar akım çekiliyor. Ancak iki tane piliniz varsa bu piller seri ya da paralelse burada şöyle bir şey olacak. Diyelim ki bütün devreden çekilen akım I kadarken bunu size seri bağlı piller veriyorsa burada şöyle bir detay var. Bu her bir pilden de I kadar akım çekiliyor ve seri bağlı oldukları için toplam çekilen akım I kadar oluyor diyeceğiz. Ama paralel bağlı da şöyle oluyor. Toplam çekilen akım I kadarsa demek ki paralel bağlı pillerden çekilen akımlar I bölü 2, I bölü 2 olsun ki bunların toplamı I kadar olsun diyeceğiz. Şimdi yine voltajlara, pilin voltajına değer verebiliriz. 30 volt da diyebiliriz. Ama burada en fazla 2'ye böleceğimiz için 2V diyeceğim. Burası 2V ise buralar VV olur. Yine aynı şekilde burası 2V ise bunların her biri 2V olur. Sonra burası 2V ise 2V ise bu pillerde seri bağlı ya. Bunları topluyorsunuz. Burası 4V olur diyoruz. Daha sonra burası 2V, burası da 2V ise bunlar da birbirine paralel bağlı olduğu için paralel bağlı pillerde voltaj bir tanesine eşit oluyordu. O yüzden buradaki arkadaş da tek başına 2V olur diyeceğiz. Şimdi çekilen akım lazım bana.
Direnç özdeş olduğu için V eşittir I çarpı R idi. Dirençler hepsinde aynı olduğu için V ile I doğru orantılı ya. 1V'den 1I kadar akım geçiyorsa şuradaki 2V'den 2I akım geçiyor. Buradan da 2I akım geçiyor. Şuradan 4I akım geçiyor. Buradan da 2I akım geçiyor deriz. Şimdi buradan I kadar akım geçiyorsa demek ki pilden çekilen akım I kadarmış derim. Burada da 2I akım buradan geçiyor. 2I akım buradan geçiyor ya. Demek ki şuradan 4I akım çekiliyor derim. 4i. Seri bağlılarda bir tanesinden çekilen akım devrenin akımıydı zaten. Devreden 4i akım geçiyorsa buradan da 4i akım çekiliyor. Buradan 2i akım geçiyorsa bunlardan da demek ki II akımlar geçiyor deriz. Ve tükenme süreleri için şunu söylüyorsunuz. Akım ile ters orantılıydı. I kadar akım çekilen pil 4 saat dayanıyorsa 4i akım çekilen pil 1 saat dayanacak. Buradaki 4i yine 1 saat dayanacak. Şuradaki i kadarlık akım çekildiği için 4 saat dayanacak deriz. Bu şekilde kıyaslama yapabiliriz. Şimdi örneklerimize bakalım. Şekildeki devrede anahtar kapatılınca lambaların parlaklığının nasıl değişeceğini soruyor. Buradaki anahtar açık iken bu koldan akım geçmez. Yani burası benim için yok hükmündedir. O yüzden şu an itibariyle burayı böyle silebilirim. Ve bu devre nasıl bağlı diye sorsam buradan gelen akım şurada ikiye ayrılıyor. Biri Y'den geçiyor, biri X ve Z'den geçip birleşiyorlar ve T'den geçiyorlar. Yani devre nasıl bağlı? Şu şekilde X ve Z birbirlerine seri bağlılar. Şu şekilde aşağıda Y bunlara paralel bağlı. T ise bunlara seri bağlı. Yani bizim devremiz bu şekilde bağlı. Daha sonra buradaki anahtarı kapatalım. Bu anahtar kapatılırsa şuradan artık akım geçecek. Ve bu devrenin nasıl bağlı olduğu az önceki gibi kolaylıkla gözükmüyor aslında. Harf verebiliriz. Artıdan başlayarak harf verdiğimizde buraya A desem, A harfini versem burası A olur. Daha sonra şuraya B desem B başka bir yere gitmez. Buraya C desem buralarda C harfi olur. Ve anahtar kapatıldıktan sonra A, B, C şuraya çiziyorum. A ile B arasında Y lambası var. Onu yazıyorum. Burada Y lambası var. B ile C arasında bir Z var. Bir tane de T var. Onları da ayrı ayrı yazıyorum. Z lambası ve T lambası diye şuraya burayı birleştiriyorum. Son olarak da A ile C arasında X lambası var. Onu da buraya yazıyorum. Şurada da X lambamız var ve bunlar da bir pile bağlılar. Şimdi şurayı hemen bulursak, az önce aslında bunun aynısını yapmıştık. Buraya 30 volt desem bu 30 voltu bunlar nasıl paylaşacaklar? Şöyle paylaşacaklar. Eşdeğer direnç bulacağım. Buranın eşdeğer direnci 2R yukarısı, aşağısı R yapar. 2R ile R'ninki de çarpımları bölü toplamlarından 2R bölü 3 yapar. Şurada da tek başına bir R var. Buraya 3 ile çarparak 2K desem burası 3K yapar. Yani 5K yaptı. 5K dediğiniz şey 30'a eşitse K dediğim şey 6 yapar. Yani burası 12 volt, öbür tarafta 18 volt. Burası 12 volt, burası 18 volt olur. Şunlar da 12 voltu paylaşırlar. 6 volt, 6 volt şeklinde buluruz. Yan tarafa geçtiğimde ise burası tek başına 30 volt ise X tek başına 30 volttur. Çünkü bu X buraya direkt paralel bağlı. Bunlar ise 30 voltu paylaşacaklar. Şu iki arkadaş şu şekilde paylaşıyorlar. Burası R, burası da R ise R bölü 2 yapar. Bu tek başına R. 2 ile çarparak buna K desem buna da 2K derim. Yani yukarıda toplam 3K, 30'a eşitse K 10 yapar. Burası 2K'ydı 20 yapar. K'ydı 10 yapar ya, bunlar da tek başına 10 volt 10 volt olurlar. Böylelikle hepsinin voltajını bulmuş olduk ve deriz ki lambaların parlaklığı nasıl değişti denildiğinde X'inki 6 volttu, yeni durumda 30 volt olmuş, artar. Y'ninki 12 volttu, 20 volt olmuş, artar. Z'ninki 6 volttu, 10 volt olmuş, artar. T'ninki 18 volttu, 10 volt olmuş, azalır yorumunu yaparız. Şimdi diğer örneğimizde de anahtar X noktasından Y noktasına alınırsa nasıl değişir parlaklıklarını onu soruyor. Bu aslında çıkmış bir soru. Şimdi X noktasında olan bu anahtarı şu noktadan sabit döndürebiliyorsunuz ve Y noktasına alıyorsunuz. Bunların parlaklığının nasıl değiştiğini soruyor. Şu an itibariyle bu devre nasıl bağlı? Buradan gelen akım iki kola ayrılıyor ve bunlar F'nin üzerinde birleşip eksiye gidiyorlar. Yani şu anda devremiz şu şekilde bağlı. A diye bir lambanın üzerinden geçip iki kola ayrılacaklar. Şöyle çiziyorum. A lambamız var. İki kola ayrılmış yukarıda B ve C lambalarımız var. B, C. Aşağıda ise D, E lambalarımız var. D, E lambaları ve bir de F lambamız var. Devre bu şekilde bağlı. Daha sonra anahtarı bu konumdan alıp döndürüp Y konumuna getiriyorum. Bu devre nasıl olur diye soruyor. Anahtar bu konuma geldiğinde artık burada anahtar yok. Şuraya alınmış. Burada şu oluyor. Artık şuradan akım geçemiyor. Çünkü ucu açık. Dolayısıyla bunlar çalışmıyor. Bunlar çalışmadığı için onları siliyorum. Burada böyle bir devrede bunlar yok. Bir de F lambamız kısa devre oluyor. Neden kısa devre oluyor? Akım boş yolu tercih ederdi ya. Buradan boş yoldan gidiyor. Buradaki F lambamız da kısa devre oluyor. Buradaki lambaları sildim. F isimli lambamız da kısa devre oldu. An itibariyle A, B, C 3 tane lambamız var ve bunların üçü de birbirine seri bağlılar. A, B ve C lambamız kaldı. Devre yukarıdaki halden şu aşağıdaki hale gelmiş oldu. Şimdi yine pile biz 30 volt diyelim. Pilin voltajına 30 volt desem, şuraya 30 volt desem, bunlar bu 30 voltu nasıl paylaşırlar? Şimdi burada tek başına R var. Burada da R direnci var. Şurada 2R ile 2R paralel bağlı olduğu için aslında burada da R var. Yani 30 voltu nasıl paylaşacaklar? Üçü birden eşit paylaşacaklar. Direkt tek başına bu arkadaş 10 volt olur. Burası 10 volt olur. Buranın da 10 volt 10 volt olur potansiyel farkları.
Ama her biri bunların 5 volt 5 volt paylaşırlar. Çünkü eşitler. Aşağıda ise 30 voltu nasıl paylaşırlar desem üçü de eşit olduğu için 10 volt, 10 volt, 10 volt paylaşırlar. Ve bu lambaların parlaklıkları nasıl değişti? A 10'du, hala 10 değişmez. B 5'ti, 10 volta çıkmış, artar. C 5'ti, 10 volta çıkmış, artar. D söner, E söner, F de söner. İkinci durumda yanmamış olurlar. Diğer örneğimizde şekildeki lamba 2 volt ile 5 volt arasındaki değerlerde çalışmaktadır diyor. Buna göre lambanın çalışması için reostanın alabileceği değer aralığı kaç ohm'dur diye soruyor. Şimdi bizim burada bir 10 voltumuz var ve bu 10 voltu burası ile buradaki direnç paylaşacaklar. Diyor ki bu arkadaş 2 volt olabiliyor ya da en fazla 5 volt olabiliyor. Bu arkadaş 2 volt iken burası mecburen 8 volt olacak ya da yukarıya göstereyim. Bu arkadaş 5 volt iken burası da mecburen 5 volt olacak. Şimdi 1 ohmluk direncin potansiyel farkı 2 volt oluyorsa, doğru orantılı paylaşıyorlardı. Yani voltajın yarısı kadar direnç varsa o zaman burasının 8 volt olması için direncinin R'sinin 4 ohm olması gerekir ya da yukarıdaki gibi eşit paylaşmaları için 5 volta 5 volt paylaşmaları için buranın direnci 1 ise 5 volt alıyorsa buranın da direnci 1 olması lazım. O yüzden R'nin 1 olması lazım. O yüzden burası 5 volt ile 8 volt arasında değer alabiliyorsa direnci de 1 ile 4 arasında değer alır. Demek ki R dediğimiz şey en küçük 1 olabilir. En fazla da 4 olabilir. 1'den büyük eşit, 4'ten küçük eşit olabilir diye yorum yaparız. X, Y, Z lambalarının iç dirençleri arasındaki ilişki Rx, Ry, Rz şeklinde ise parlaklıkları arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Bu da çıkmış bir soru aslında. Şimdi bu soruya baktığınızda burası V ise her birinin potansiyel farkı V'dir. Çünkü bunlar paralel bağlı. Ancak potansiyel farkları aynı diye parlaklıkları aynı değil çünkü dirençleri farklı. Güç ile orantılıydı parlaklık ve V kare bölü R ile bulunuyordu. Burada diyeceğim ki voltajları aynı. O zaman iç direnci büyük olanın gücü daha az olur. Yani parlaklığı daha az olur. Dolayısıyla Z'nin direnci en küçük olduğu için parlaklığı en büyüktür. Sonra Y'ninki, sonra X'inki diye yorum yaparız. TYT elektrik kısmı bu kadar. Bundan sonraki TYT konumuz optik olacak. O zaman tekrar görüşürüz.